Mohaç Muharebesi, Osmanlı İmparatorluğu ile Macaristan Krallığı arasında yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı tarihinde gerçekleşen önemli bir savaştır. Bu muharebe, Osmanlıların Macaristan'a karşı büyük bir zafer kazandığı ve Macaristan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nun etkisi altına girdiği bir dönemin başlangıcını temsil eder. Mohaç Muharebesi, Osmanlı Sultanı birinci. Süleyman, Süleyman Şah döneminde gerçekleşti. Macaristan, Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme politikası ve Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri olarak Osmanlıları durdurma çabalarıyla uzun süredir çatışma içindeydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlü ordusu, birinci. Süleyman'ın liderliğinde Mohaç Ovası'nda Macaristan Kralı ikinci. Lajos'un ordusuyla karşılaştı. Osmanlılar teknolojik ve askeri açıdan üstün bir konumdaydı. Muharebe sırasında Osmanlı ordusu, Macar ordusunu çevreleyerek büyük bir bozguna uğrattı.